Arkadaşlar, şimdi bir önceki videoda açıklamıştım. iki bin yüz altmış birden bahsediyoruz. üç yüz yirmi altıncı asal sayı. Yani buna bir eklediğinizde e, birinci adım neydi? Evet. dört bin dört yüz yetmiş bir değil mi? dört bin dört yüz yetmiş bir on yediye bölündüğü için, tamam mı? E, bire elli bir eklediğinizde yapacak? elli iki yapacak değil mi? O da on üçün dört katı değil mi? O zaman ne olacak? Siyev on üçte dördüncü adım yine on yediye bölünecek. Yani yüz yirmi bin, yüz yirmi bini bu sayıya topladığınızda, tamam mı? Siyev, Siyev on üçe göre dördüncü adım oluyor. Yani işte Siyev on birden Siyev on üçe o şekilde geçebiliyorsunuz katsayıları bulmak adına. Şimdi on üç kaçtaydı? on üç dörtteydi. on üç nelere bölünecek o zaman? on yedinci katsayıya değil mi? on yedi, on, biri on sekize bölünecek. on dokuz da on altıya bölünüyor. on dokuz tekrar otuz beşe bölünüyor. Tamam mı? yirmi üç nelere bölünüyor? yirmi üç yediye bölünüyor. otuza bölünüyor. elli üç bölünüyor. Şu an geldiğimiz adıma kadar bölünüyor yani. Yani aslında ben doksan yediye kadar hepsini çıkardım. Zaten e, ikinci adımda, yani yirmi altıncı adımda kırk üçe bölünüyor. Bir sonraki adımda kırk yediye bölünüyor. Ama gerçekten de doksan yedinin altında bütün kökler çıktı arkadaşlar. elli üçüncü adım itibariyle. Bu çok güzel bir şey. Şimdi bir de şeye değinmek istedim ya, şu kare meselesine. Mesela burada geçen bir şey var. beş yüz yirmi dokuz seksen bir, tamam mı? İşte kaçıncı adım olduğu tahmin edilebilir zaten, değil mi? Şeyde olacak. yirmi beşinci adım galiba. Neyse. Şimdi o bu tür sayılar, tamam mı? Düşününce değil mi? yirmi üç, yirmi üç dokuzuncu asal sayıdır. yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuz, dokuzun karesi seksen bir, tamam mı? Yani dokuzuncu asal sayı ve dokuzun karelerinin yan yana yazılmış hali ve böyle sayılar var işte, yani asal sayı olsa da olmasa da bu hatırlat, hatırlamayı kolaylaştırıyor. Ama bu yöntemi şeyde uygulayamıyorsanız onu, onu hatırladım. Dünden, dün bundan bahsetmiştim. Mesela son üç ile ve yedi ile bitenlerde kare kullanamazsınız arkadaşlar. üç ve yedi hiçbir şeyin karesi değildir. Tamam mı? Sayı teoreminde matematikte hep böyle şeyler vardır. Bir kural belli yerde uygulanır, belli yerde uygulanmaz. Ama işte söylediğim gibi çorap söküğü gibi gidiyor yani. Mesela ben şu an hepsinin nereden başlayıp nerede bittiğini biliyorum yani. otuz bir ile altmış birin karesinin çarpımı mesela, o da çıktı yani elli üçüncü adımın altında.
Ee, işte çok sayıda sipenik sayı çıktı. Ee, bu yani sipenik sayılar çok şey yarıyor referans noktalarını hatırlamak adına arkadaşlar. otuz yedi yirmi üçten bir önce çıkmıştı. Yani altı idi. Tekrar kırk üçüncü adımda tekrar otuz yedinin katı vardı. Tamam mı? kırk yedi, otuz yedi artı altının kırk üç olduğunu bilmeniz yeterli. Yani kırk üçüncü adımda ne geleceğini tahmin ediyorsunuz. Bak bu şekilde hepsini yazıyorsunuz, tamam mı? Aradaki boşluklar asal sayı işte. Yani asal sayıların yani for, işte polinomlara rağmen formül olmadığını düşünseler de gerçekte asal sayılar sayı aralıklarının kesişmediği noktalar yani. Tam olarak asal sayıların tanımı arkadaşlar. Yani böyle bütün sayı aralıklarını yazdığınızda hiçbir formüle uymayanlar asal sayılar oluyorlar. Başına buyruk yani. Mesela bir asal sayının olduğu yeri siz izdüşüm noktası olarak kullanamazsınız. O, o sayıya kaç eklerseniz ekle yani bir sonraki sayıyı bölmeyecektir yani. Çok yani orada oradan referans olarak yola çıkamıyorsunuz yani asal sayının olduğu noktadan. Ama bir bir sayı sipenik sayıysa, yarı asalsa, işte bir çarpımsa orayı referans olarak kullanıp bir sonraki sonraki sayıları çok tahmin edebiliyorsunuz yani. Mesela on üç dörtten başlıyorsa on yedi değil mi? Bir sonraki adım on yedi olacak. Bir sonraki otuz olacak, kırk üç olacak, elli altı olacak, yetmiş dokuz olacak. O şekilde on üçe bölünen bütün katsayıları buluyorsunuz ama bu çok önemli yani. Şu son söylediğimi anlamanız çok önemli. on üç zaten yani C on üçte hep sabit olacak değil mi? Hep yani işte otuz bin otuzdan sonra yani otuz bin otuz nedir? on üçüncü adım. Ondan sonraki dördüncü adım. altmış bin altmıştan sonraki dördüncü adım. Ondan doksan bin doksandaki sonraki dördüncü adım. on üç noktalar sabit olduğu için mesela on yedileri biraz hareket ediyor değil mi? on yedi yani başlangıçta neydi on yedi? Birinci adımdaydı. Sonra otuz beş oldu değil mi? otuz beş neredir? yirmi altı artı dokuzdur değil mi? Yani dokuzuncu adıma çıkmış doğal olarak. Yükselmiş yani. Şeye referans olarak alıyorsunuz ya işte on üçün katlarına referans olarak alıyorsunuz, tamam mı? Yani on yedinin yeri sürekli değişiyor ama on yedinin katsayılar da burada çok önemli. Yani siz on üç sabit zaten on yedileri hareketine bakacaksınız, tamam mı? on yedi ile on dokuz birleşti bir noktada zaten bu hesaplamada. on yediler ve on dokuzların nerelerde olduğu çok önemli, tamam mı? yirmi üçler yirmi dokuzlar hepsini eklediğinizde arkadaşlar, tamam mı?